Arkadaşlar, dini anlatırken e, ayet ve hadislerden yararlandığımız gibi tabi bu ayet ve hadisleri yaşantımıza da yönlendirmek gerekir. Ve hayattan aldığımız bazı tecrübeler, dersler de bu ayetlerle beraber yürür. Yani ayetler bizim beynimizde, kalbimizde olduğu gibi hayatta, uygulamalarda da bu mümkündür. Şimdi nasihat konusunda biraz önce bazı şeyleri konuşmuştuk ya, hayra davet konusunda. Şimdi nasihat dinlemeyen insanların başlarına çok felaketler gelir. Tabii Allah-u Teala'nın e, verdiği felaketlerin yanında bir de kulun seçtiği ve kulağını tıkadığı anda başına gelen felaketler vardır. Bunlardan bir tanesinde şöyle bahsedeyim. E, pazar yerinde hani esnaflar çadırlarını bağlamak için bazı demirler çakarlar yere. Sonra iplerle o çadırları gererler. O demirlere de zikke adı verilir. Veyahut da ovalarda, tarlalarda işte atların, eşeklerin kaçmaması için zikkeler vardır. Çocuğun birisi pazar yerinde zikke çakıyor ve karşıdan da bir taksinin, aracın geldiğini görüyor. E, işaret ediyor, dur diye tehlikenin olduğunu bildiriyor. Fakat adam çocuğun ikazına rağmen durmuyor. Ve bu adam e, yani bir köy pazarının ortasından geçiyor. Sonra çocuğun çaktığı zikkenin üstüne çıkıyor. Teker ne oluyor? Güm, patladı, gitti. Evet, bizim bir var ya hani patladı gitti seyyar tayyarımız var ya, onun gibi patladı gitti teker. Şimdi adam suçlu olduğu için adam çocuğa hiçbir şey diyemiyor. Suratı kızarıyor, iniyor arabadan, kirikosunu indiriyor, aracı kaldırıyor yukarıya, tekeri söküyor, yedek lastiği takıyor ve ondan sonra çekip gidiyor. Şimdi söz dinlemezsen kafanı taşlara vurursun arkadaş. Bunun gibi yaşanan bazı olaylar vardır hayatta. Hani derler ki, evladım ben sana demedim mi? Ben sana kaç defa söyledim, ikaz ettim. Hani bizde de derler ya, su testisi su yolunda kırılır diye. Onun için hani bazı davranışlarımız varsa, birileri de bizi ikaz ediyorsa, bizi uyarıyorsa o uyarılara dikkat etmek lazım. Bak, bizde halk arasında bir şey vardır. Üç harf dediğimiz zaman hemen cin derler.
Cin değil. Üç harf dur. D, U, R. Birçok insanın anlaması gereken konu budur. Bizim başımıza gelen felaketlerin birçoğu bu üç harfi bilmemektendir. Dur denilince orada bir durmak lazım. Bir tehlike vardır orada. Onun için dur kelimesine çok dikkat etmek gerekir. Bununla ilgili yüzlerce örneğimiz var. İnşallah zaman içerisinde bunlardan sıra geldiğince bahsetmeye çalışacağız.